Merhabalar. Şimdi sizlerle birlikte akşam yemeği için 1 adet patlıcan, 4 adet biber, 2 adet soğan, 1 adet domates, 3 diş sarımsak ve 1 paket tavuk buduyla harika bir akşam yemeği yapacağız. Tek bir tencere kullanacağız. Dolayısıyla da ortalık fazla kirlenmemiş olacak. Önce patlıcanı iri parçalar halinde doğrayacağız. Şu şekilde alacalı soyarsanız iyi olur. Bu arada ben 1 adet patlıcan kullandım. Çünkü patlıcanın boyutu bayağı bir büyük. Siz 2 patlıcan kullanabilirsiniz. Tenceremize bolca yağ ekliyoruz. Çünkü tüm yemeğimizde bu yağı kullanacağız. İlk olarak patlıcanlarımızı doğrayalım. Şu büyüklükte doğramanız yeterli olacaktır patlıcanları. Daha sonra şu çekirdeklerini de ayıklarsanız iyi olur. Yağımız artık kızdı. Patlıcanlarımızı biraz renk değiştirene kadar kızartacağız. Fazla kızartmaya gerek yok. Patlıcanlarımızın her birinin yüzü şu şekilde olana kadar kızartıyoruz. Daha sonra kasemizin içerisine alacağız. Son olarak tekrar tenceremize ekleyeceğiz. Bu yüzden endişe etmeyin. Çünkü yemeğimiz daha henüz pişirme aşamasında. Evet, patlıcanlarımız kızardı istediğimiz kıvamda. Şimdi tenceremizden alıyoruz. Şimdi soğanlarımızı şu şekilde büyükçe doğruyoruz. Ardından soğanlarımızı kızartacağız çünkü. Şöyle büyükçe olmasına dikkat edelim. Şimdi tenceremize soğanlarımızı ekliyoruz. Rengi birazcık değişene kadar soğanlarımızı da kavuralım. Çiğ olmasınlar çünkü. Soğanlarımız kavrulurken biberlerimizi şöyle iri parçalar halinde doğrayalım. Sonra biberlerimizi kızartacağız çünkü hızlı bir şekilde. Evet, soğanlarımız da hazır. Rengi bu şekilde olana kadar kavurmanız yeterli olacak. Fazla yakmayın. Soğanlarımızı da alıyoruz. Şimdi biberlerimizi ekliyoruz. Birazcık da biberlerimizi kavuracağız. Rengi şu şekilde olana kadar kavurmak yeterli oluyor. Biberlerimizi de alıyoruz şimdi. Patlıcanlarımızın üzerine ekliyoruz. Şimdi domatesimizi kızartacağız. Şu şekilde halka halka doğramak yeterli olacaktır.
Domateslerimizi de bir süre kavuralım, kızartalım. Şimdi domateslerimizi de tenceremizden alıyoruz. Soğanlarımızın yanına koyuyoruz. Ardından tavuklarımızı kızartacağız. Hızlı bir şekilde tenceremize tavukları ekliyoruz. Arkalı önlü kızartma işlemi gerçekleştireceğiz. Tavuklarımızı bu şekilde mühürlemek yeterli olacak. Fazla kızartmıyoruz. Evde varsa bir kaşık domates salçası ekleyebilirsiniz. Yoksa 3 yemek kaşığı domates sosu ilave edebilirsiniz. Şimdi domates sosumuzu ekliyoruz. Sosumuzu da ekledik tenceremize. Şimdi biraz şu şekilde karıştıralım sosumuzla tavuklarımızı. 2-3 dakika boyunca sosumuzu tavuklarımıza buladıktan sonra şimdi bir su bardağı su ilave ediyoruz tenceremize. Şimdi ince ince kıydığımız 3 diş sarımsağımızı tencereme ekleyeceğim. Sarımsaklarımızı da ekledik. Şimdi arzu ettiğiniz ölçüde baharatları ilave edin. Çünkü ilerleyen dakikalarda ekleyemeyeceksiniz. Ben karabiber, pul biber, tuz ve çeşni ekliyorum. Her biri göz kararı olabilir, bir tutam olabilir. Ben bir tatlı kaşığına yakın ekliyorum. Baharatları ekledikten sonra da biraz karıştıralım. İlk olarak soğanlarımızı tekrar, kavurmuş olduğumuz soğanlarımızı tekrar tenceremize ekliyoruz. Ardından patlıcanlarımızı şöyle elimizle tek tek tenceremize diziyoruz. Kızartmış olduğumuz patlıcanlarımızı ekledik. Şimdi biberlerimizi ekleyeceğiz. Biberlerimizi ekledikten sonra şimdi kızartmış olduğumuz domateslerimizi de tenceremize ekliyoruz.
Evet, domateslerimizi de ekledik. Şimdi tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 40 dakika gibi bir sürede yemeğimiz pişmiş olacak. Orta ateşte pişirmeyi unutmayın. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Yemeğimiz pişti. Açıp bir kontrol edelim. Duman üstünde görüldüğü gibi oldukça da lezzetli oldu. Yaklaşık 5 dakika dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Bu şekilde yapacağınız patlıcanlı tavuk yemeği gerçekten de harika oluyor. Akşam yemeği için denenebilir.